Ha, polis, trafik polisi. Duralım biz. Burada ne diyor? Dur diyor. Dur tabelası bize doğru dönük. Nerede o tabela? Sen gördün mü? Ha, polis, trafik polisi. Duralım biz. Dur dur.
Lan ne yapıyorsun ya?
Abi ön teker kaydı, kusura bakma.
Abini koyayım, bizi öldüreceksin ya.
Ön teker kaydı, kusura bakma abi.
Ya yanımda çoluk çocuk olsaydı.
Ne yapayım abi, ön teker kaydı ya.
Lan ne yapayım lan, yavaş git a**ına koyayım ya.
Ön teker kaydı, ben de yavaş gidiyorum.
Sikerim ön tekerini, gaza bas, yavaş git o zaman.
Ön teker kaydı, ben ne yapayım, benim mi hatam?
Benim mi hatam, sen sürüyorsun.
Ulan Mami. Ya ön teker kaydı ya.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun lan? Gel gel. Sen mal mısın? Gel. Bir gelir misin? Bir dakika gelir misin şöyle?
To show 'em who's in charge. Call me a shooting star. Shooting stars.
Dayı sinyal nerede? Sinyal versene. Abi motorla geliyor. Sinyal versene. Sinyal niye kullanmıyorsun? Ama çocuğu ya.
Lan. Ay açmayı unuttum yine. <laughs> Vay arkadaş.
Yüzüme at direkt ha.
Pardon, pardon. Çok özür dilerim.
Abi bu bana değil yani. Bu ayıbı bana yapmıyorsun, haberin olsun. Yani beni boş ver, beni s**tir et. Çevreyi kirletiyorsun yani.
Kusura bakma.
Dur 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 dur. Koyayım dur. Allah Allah.
Dayı ne yapıyorsun ki şimdi? Ay geldi şimdi aynen buraya çarptı. Senin araban da çizecek. Niye yanıma girdin ki? Aynen değdi ya. Ne? Neyim yok mu?
Senin diyorum kusurun yok mu diyorum.
Ben önüm... Neyse gözüme toz kaçtı şuradan geçerken. Ondan ben de araya maraya geçtim. Hakkını helal et sen de.
Canın sağ olsun.
Senin de.
Ne oldu, derdi ne onun ya?
Ya şeridimde gidiyorum ya.
Az önce benim de önüme kırdı.
Az önce benim de önüme kırdı bak.
Ya ne bunun derdi ya birader?
Ben sana derdimi anlatayım.
Anlat bana da.
Motorculara yanlış değilim ben.
Ya bana derdini anlat.
Bak ta aşağı İller Bankası'ndan beri böyle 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 iki sefer sana çarpıyordum ya. İki sefer çarpıyordum sana.
Evet. Çünkü o inanılmaz kötü sürüyorsun araba.
Kardeş sen bak bir şey söyleyeceğim.
Çünkü kurallara aykırı sürüyorsun.
Sen bir buradasın bir buradasın.
Seni polise şikayet ederim arkadaşım, anlıyor musun?
Et.
Benim plakanı alıp polise edeceğim.
Tamam et. Et. Sen bir oradasın bir buradasın.
Edeceğim mi?
Bir oradasın bir buradasın.
Hakim misin nesin ben anlamadım ki. Derdin ne benim?
Benim seninle derdim yok ki.
Benim canımı mı almak istiyorsun sen?
Hayır ne demek ya?
Milletin canını mı almak istiyorsun? Senin milletin canına saygın yok mu?
Alakası yok.
Burada ben senin plakanı alıyorum ya.
Al kardeş al al.
Hayırdır yani bizim kulübümüzde de polisler var.
Al.
Bununla çok güzel ilgilenirler, merak etme.
Mutlaka.
Merak etme sen ya.
Az önce bir şey söyleyeceğim beyefendi, bakar mısınız? Az önce benim yanımdan da benim yok.
Kardeş İller Bankası'nın orada öyle bir önüme girdi ki. Ya bak elim titriyor ya.
Önüne
Tamam önüne girdi.
Vuracağım zannettim ya. Vuracağım zannettim ya.
Tamam önüne girdi.
Ödüm koptu ya.
ya
Tamam önüne girdi abi, tamam doğrudur.
Ödüm koptu ya.
Az önce benim yanımdan geçerken sağ tekerleklerin orta şeridin biraz sağındaydı. Yani bana çok teğet geçtin. Bana çok teğet geçtin.
Ben mi?
Ona dikkat ettin mi?
Hayır. Yok.
Bak sol şeritte değildim. Bak senin gitmen gereken şerit şu sol şerit değil mi? Senin sağ tekerleğin orta şeritteydi ve ben bu şeritten ilerliyorum.
Bak o arkadaş bak. O arkadaş İller Bankası'nın önünden beri iki sefer yemin ediyorum elim titredi ya. Vuracağım zannettim ya.
çünkü kardeşim bak abi sen bana mı
Delirdim ya. Neyse.
Az önce benim yanımdan aynı şekilde geçtin.
öğretiyorsun ya? İleri sürüş sertifikamı var.
Ben aranızdaki olayı bilmiyorum ama.
Bana mı öğretiyorsun? Ben ileri sürüş sertifikamı almışım ya abi.
Neyse abi tamam, uzatmaya gerek yok. Olan...
Bak yerlere düşmüş bak.
Tamam abi.
Ya hayır, benim başıma bir şey gelse ne yapacaksın ya?
Kardeşim sen bak.
Ne yapacaksın yani?
<laughs> Güleceğim.
Canımsın, bir tanemsin.
We are dreaming in the dark. We are nothing more than dust. Search, but you stay lost.